Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma nensah. Allah Teala şöyle buyuruyor. Neyi neshedersek, yani gönderdiğimiz ayetlerden bir bölümünü, bir kısmını, hükmünü min ayeti bir ayetten ev nünsiha veyahut da unutturursak, yani herhangi bir ayetimizi ne eti getiririz? Bir hayrı minha. Ondan daha hayırlısını getiririz. Yani Kur'an-ı Kerim yirmi üç yılda inmiş efendim Peygamberimize peyderpey. Dolayısıyla yirmi üç yıl öncekiyle yirmi üç sonraki şeyler arasında bazı durumlar değişmiş. Mesela Allah Teala'nın bir de mesela metodu ne yapmış? İçkiyi dört ayette yasaklamış. İsteseydi haram derdi değil mi? Ha, demek ki insanları alıştıra alıştıra bazı şeyler olması için Allah Teala bazı hükümleri tekrar değiştirmiş. Bunu anlatıyor. Eğer biz bir hükmü kaldırırsak veyahut da onu unutturursak ondan daha hayırlı getirisini getirdik. Ev yahut da misliha veyahut da onun bir benzerini getiririz. Yani burada Allah Teala kulun menfaatine kolay olan şeyleri devamlı kulağı için acıdığından dolayı, merhametinden dolayı tercih etmiş. Evet. Elem tealem, siz bilmez misiniz? Elem tealem, sen Peygamberimiz, sen bilmez misin ki ennallah, Allah Teala ala kulli şeyin kadir. Her şeye kadir. Dilediyse değiştirir, dilediyse yerine hüküm koyar, dilediyse hükmünü kaldırır. Evet. Yine elem tealem, yine sen bilmiyor musun? Ennallah, Allah Teala lehu mülkü semavati vel arz. Yerin göğün mülkiyetin hepsini ona ait olduğunu bilmiyor musun? Ve ma lekum, ama sizin için yoktur. Min dunillah, Allah'tan başka min veli. Bir veli sizin işte görevlerinizi üstlenecek, size yardım edecek. Ve la nasır, hiçbir yardımcı da yoktur. Ancak Allah vardır demiş. Evet. Em yoksa türidûne, istiyor musunuz? Yani burada bu da soruyor musunuz? En teselu, sormak istemek Resulüm peygamberinize. Diyor ki peygamberinizi sorguya mı çekmek istiyor? Buradaki sorular şöyle: peygamberin bilmeyeceği, evet, kıyamet ne zaman kopacak? Efendim işte o zaman daha belli değil. Zül, Zülkarneyn'in durumu ve Ashab-ı Kehf'in durumu, böyle sorular soruyormuş. Peygamberin bilmediği sorular soruyorlarmış. Ve böylece peygamberinizi siz sorguya mı çekmek istiyorsunuz? Kem su ile Musa şey kema su ile Musa min kabl. Önceden Musa Aleyhisselam'ın sorguya çekildiği gibi siz de mi sorguya çekmek istiyorsunuz? Ne diyordu peygamber? Hem getir bize şunu getir, hadi azabı getir. Veyahut işte bize bu mucizeyi kaldı da sana inanak gibi diyorlardı ama inanmıyorlardı, yapmıyorlardı. Evet. Ve men yetebeddel kufra, kim küfrü değiştirirse bil iman, bak. İmanın yerine küfrü değiştirirse veyahut imana karşı küfrü değiştirirse fakat zalle, muhakkak sapıtmıştır. Nerede? Seva esir. Düz yolda, yolun ortasında sapmış gitmiştir yani. Yani böyle olmayacak şeyleri peygamberden veyahut da zor olması isteyen şeyleri peygamberden isteyerekten peygamberimize ne geliyordu? Mesela bu Mekke'nin işte şu, efendim Sefa Tepesi'ni altın et diyor bak mesela.
Hı.
Buraları şöyle kayalar buradan kaldır, buraları yeşillik olsun, burada çiftçilik yapak. E, olmayacak şeyleri böyle talep ediyorlardı.
Hı.
Allah Teala diyor bunları reddediyor yani. Evet.
Ha, belki Allah onları verir ama onların be, he, şeylerin
Heh. Aa, tamam var hocam. İşte böyle şeyde var ya ama Peygamberimiz dua ediyor. Cebrail Aleyhisselam geliyor diyor ki ya Resulallah eğer senin dediğin Allah Teala kabul edecek ama inanmazlarsa helak edecek deyince Peygamberimiz vazgeçiyor yani.
ha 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 yani evet evet
Arkasında helak var yani inanmazlarsa. Evet.
evet doğru.
Vette kesirun bak birçok arzu eder ister. Kimden? Min ehli ehli kitaptan lev yeruddunekum. Keşke sizi dönderseler. Ne? Min ba'd sonra imanukum. İmanınızdan sonra kufarın, kafirlere dönderseler. Onlar isterler ki siz de onlar gibi efendim küfre dönün de eşit olasınız. Bak onlar sizin imanda eşit olmayı değil de küfre eşit olmayı istiyorlar bak.
Ha, siz de ha,
Sizi tekrar işte bugün bile şu anda ne yapıyorlar? Devamlı Müslümanları dinden döndürmek için her türlü dalavere çeviriyorlar.
ha,
Neden dolayı yaparlar bak? Haseden mi indi enfüsüm. Nefislerindeki hasetlikten dolayı onlar Müslüman oldular. Onlar biliyorlar. Yani mesela ayet-i kerime zaman zaman onlar arzu ederler keşke mümin olsaydık diye ayet-i kerime var ya biz de olsaydık diye. Zaman zaman bunlar diyor arzu ederler.
ha.
İşte hani tabi ama bir de işte menfaat dolayısıyla efendim toplum mahalle baskısı dolayısıyla olamayanlar var.
İçlerinde değil mi? Ha,
İçinde gizleyenler var.
ha, evet evet.
Bunun gibi yani. Bundan dolayı ne yapamazlar? Hasetlerinden dolayı sizin de kafir olmanızı isterler. Bunun için çabalarlar. Min ba'de ma tebeyyene lehum hak. Hak onlara apaçık gelip peygamber gelmiş, kitap gelmiş apaçık olduğu halde bile bile ne yaparlar? İnkar ederler. Sizin de olmanız için var gücüyle çalışırlar diyelim. O zaman ne yapın? Fa'fu, affedin onları. Onları da. Vesbahu, aldırmayın.
Hı,
Onlarla muhatap olmayın. Ne zamana kadar? Hatta ye'ti emrullah, ye'ti Allah bi emri. Allah'ın emri gelene kadar. Allah'ın onların hakkında emri gelene kadar siz onlarla muhatap olmayın. Şimdi siz onlar, onlar sizi döndürür, belki siz onları döndüremezsiniz. Dolayısıyla onlarla muhatap oldukça belki onlardan tarafından onlara kay, kay, gayrışır veya da onlara kayma durumunuz olabilir.
hı, kafanızla aşır.
Evet.
Evet.
İnna Allah Allah Teala ala kulli şeyin kadir. Her şeye kadirdir. Allah Teala buna kadir olduğu için ne yapıyor? Sizi iman üzerine sabit tutuyor diyelim. Evet. Daha ne dedik? Veya kıymus salatı bak. Namazı kılın. Ve atü zekat. Zekatı verin. Ve ma tukaddimu, ne takdim edersin? Yani ne yaparsanız takdim etmek ne demek? Önden göndermek.
Hı,
Evet. Liyenüsüm kendiniz için min hayırdan, hayırdan. Hayırdan hayatınızda yaşarken efendim ahirete sevap olarak ne gönderirseniz teciduhu, o gönderdiğinizi bulursunuz. İnnallah, Allah'ın katında onu gönderdiğinizi bulursunuz. İnnallah, Allah Teala bima ta'melune basir. Şimdi yaptıklarınızı da görmektedir, haberdardır. Yani onları ne niyetle yaptığınızı, ne niyetle gönderdiğinizi de bilir demiş. Evet.
hı,
Ve kalu dediler ki bak yine geldi. Len yedhulel cennete, asla cennete giremez. İlla ancak girer men kâne huden ev nasara. Ancak Yahudiler ve efendim Hristiyanlar girer dediler.
Ha. Sadece kendilerine tahsis etmişler.
Evet, evet, evet.
Evet.
Tilke emaniyum. Bu onların boş kuruntularıdır.
Hı.
Hayalleridir. Kuldeki hatü burhanakum. O zaman delillerinizi getirin.
Evet.
Hadi madem öyleyse Allah'tan bir söz aldıysanız kitabınızı veyahut da işte nerede bir hüküm varsa bunu getirin. Evet. İn kuntum sadıkın. Eğer doğruysanız hadi iddianızı ispat edin. Madem böyle diyorsunuz.
Evet.
Allah Teala böyle kınıyor. Bela hayır aksine men esleme kim cennete girmek istiyorsa men kim ki esleme Müslüman olursa vechullah Allah vechulillahi efendim vechehulillahi Allah'ın yüzünü çevirekten Allah'a yönelerekten ve huve muhsin bak muhsin olduğu halde yani samimi olduğu halde halis bir kalple halis bir imanla Allah'a tam teslim olursa felehu ecruhu inde rabbi işte onun ecri Rabbinin katında onun ücretidir. Yani onun efendim sevabını Allah Teala verecektir. Ve la havfun aleyhim onlar için korku yoktur. Ve la hum onlar değil yahsenun üzülecek de değillerdir. İşte yine Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde belirtiyor ki bir kimse diyor Müslüman olduğu zaman işte eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah la ilahe illallah elhamdülillah dediği zaman diyor melekler bu kiramen katip melekleri diyor ilk önce bunu duymadıkları için Allah Teala'nın huzuruna çıkarlar. Ya Rabbi kulun, kulun böyle böyle dedi ama biz bunun sevabının karşılığını bilmiyoruz. Ne yazak deyince diyor ne dedi kulum dedi. Allah Teala biliyor bildiği halde kulum böyle elhamdülillah dedi.
Hı.
Onun sevabını siz yazmayın, siz yazamazsınız. Onun sevabını ben ahirette ben vereceğim diyor.
Hı.
Ahirette sevabını vereceğim diyor ya. İşte bu Allah Teala yani onun sevabını melekler diyor siz bilemezsiniz.
Hı.
Onun sevabını ben veririm demiş Allah Teala. Evet.
Yani her bunu söyleyen için mi geçerli bu?
Evet, tabi tabi tabi.
Hı.
Kulum diyor elhamdülillah dediği zaman melek hemen yani tabi öğrettikten sonra böyle de yani ilk önce duyduğu zaman mesela melekler böyle ilk duyduklarını böyle yapmışlar.
Ha, ilk duyduklarında demek. Evet.
Ama bu demektir ki kim elhamdülillah derse Allah Teala onun sevabını meleklere değil ahirette kendi verecektir.
Aynen. Evet.
Evet. Sadakallahul azim.